Buradayım, buradayım, nereye desen oradayım. Yeni cezaevinden çıkmışım, daha beter dardayım. Dedim ya güzelim, ben buyam, bu alemin çocuğuyum. Seversen de buyam, sevmezsen de buyam. İşte burada yollarımız ayrılıyor. Bir gün beni arayacak olursan, Adana'da arpacı, Mersin'de tufacı. Kozan M tipi cezaevinde derbeder Mahmut dersen öfkeli gösterir. Ahanda bu adreste bulamayacaksan. Ağlıboğaz Mahallesi Eserler Caddesi, Evde dokuz evde dokuz. Elli metre toprak kara toprak. Reggae anam reggae. Bir kız sevdim ela, gözleri ela, istedim vermediler. Sen Ağlıboğaz çocuğusun dediler. Oy kaynana, kaynana, ben senin kızını diskolarda barlarda gezdiremem. Dudağına ruj, parmağını ucu sürdüremem. Altına Jaguar Mercedes alıp da gezdiremem. Çünkü ben Ağlıboğaz çocuğuyum, gururuma yediremem. Çal keke çal. Cesedimi yıllanmış sokaklarda içki dolu musalla taşına vurmuşlar. Ardından Ferdi Baba'dan dayanabileceğim parçasını bulmuşlar. Ne Ferdi ne Orhan bilir derdimi. Sen söyle Mahmut abi. Nereden sevdim o zalimi? Çal keke çal.
O zaman bu kadar laf veriyorsun. Şöyle bir de salla da görek bakayım. Allah Allah.